Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum Mutfakta hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün menümüzde ne var Fırat?
Sushi. Ama tabii ki oha diyorum mutfakta usulü bir sushi bu.
Vay.
Hemen malzemelerimize geçelim Melih.
Tabii ki. Hatta Türk usulü sushi diyebilir miyiz buna bir diğer taraftan da?
Aynen öyle. Bak normal sushi'yi biliyorsun. Burada kaç defa böğürdüm. Çığlıklar, feryat figan. Ama Türk usulünü sevebilirim. Malzemelere geçiyorum hemen.
Tabii ki bu efendim.
Dut pestili arkadaşlar.
Evet.
Pirinç pilavı.
Ton balığı.
Ton balığı.
Soya sosu daha sonra yemek için kullanacağız.
Yani.
Yaparken parmaklarımızı ıslatmak için gerekebilir dediler. Biraz bir kase su. Bir de sushi aletimiz var.
Asıl önemli olan da bu.
Sushi aletimizi ilk defa kullanacağız. Normalde tabii ki bunu işte Japon pilavıyla falan yapman lazım.
Evet.
Yosunla yapman lazım. Biz tabii neye benzeyecek çok merak ediyorum ben. İlk defa kullanacağım için.
Bununla kebap da yapılabilir <laughs> aslında, değil mi?
Bir daha onu deneriz Fırat. Bir daha onu deneriz. Hemen yapımına başlayalım o zaman.
Yap.
Şu şöyleyken şurada duruyor.
Evet.
Pilavı, pirinci var.
Vereyim mi? Ha, var mı?
Şöyle. Evet, şu şekilde bütün pirincimizi koyacağız.
Ha, bir de miktarı ne kadar olacak Melih onun? Yani bence bu değil. Bence bu değil yani.
Bir de
Hani biz kuru üstü pilav yaptık sanki.
<laughs> Fırat dur gözünü seveyim ya.
No. Wow! Şov.
Show must go on. Birazdan...
Ya kanka bir şey diyeyim mi?
Heh.
Şuradan ara kuru gelsin. Yemişim pestili ya. Şunu bir kuru koyalım üstüne ya.
Evet, ilk aşamamız buydu. Daha sonra şu olayı biraz şöyle bastıracağız. Yani araya ton balığı atacağımız için ton balığına yer açmaya çalışıyoruz bu hareketimizle.
Evet.
Şu ufak dokunuşlarla. Oldu herhalde değil mi? Ton balığına yer açtık.
Ben bir şey diyeyim mi? Yani güzel olacak ya.
Olacak. Olacak, olacak. İnşallah olacak. Bir yapalım.
Hadi inşallah. Olacak, olacak, olacak. Olacak, olacak. E keşke ton balığını ilk önce pişirip falan yapsaydınız. Tüm tüm atıyorsun.
Evet arkadaşlar, ton balığını da şu an ben pilavların üzerine koydum.
Şunu şöyle.
Pirincin üzerine koydum.
Evet.
Evet. Artık geldik yavaş yavaş kader anı. Daha kader anı gelmedi gerçi ama bunun olayı şuydu. Sanırım bunu böyle kapatacağız.
Evet.
Şimdi bunu kapatmamız gerekiyor.
Havada.
Şöyle 45 derece değil mi?
Evet. Evet.
Hayır. Hayır gitme.
Tamam.
Dur.
Melih'ciğim sen şunu tut. Hazır.
Hazır.
Kapat.
Vallahi kapattık.
Vallahi kapattık. 6 kilo pilavı attık ama dışarıya kapattık.
Dur pilav kaldı orada. Dur. Dur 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 çekil.
Sen git lan oradan.
Evet, sıkıştır abi. Sushi olacak mı bakalım. Daha sonra bunu sushi'yi de şuraya.
Sıkıştı herhalde. Melih daha fazla gitmiyor.
Tamam.
Gitmediğine göre.
Tamam. O zaman pestile yavaştan biz bunu sarmaya başlayalım. Nasıl saracağız Allah bilir.
Pestilin pestili çıkmış kanki. Kanki.
Hadi, hadi bakalım. Dur, burası daha düzgün. Buraya yapalım. Aç. Ha.
Daha mı düzgün?
Burası, buraya yapacaksın.
Ha. Böylemesine mi?
Şöylemesine, böylemesine.
Yanlamasına. Ha.
Evet. Al abi gel şuraya.
Kusacağım,
Devam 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 devam.
kusacağım. Ağzımın suyu neden aktıysa.
Evet. Aslında bir sushi formu var.
Oo!
Sushi'ye benziyor aslında. Yani kimse bu sushi değil diyemez şu an.
Aynen. Tam böyle bırak beni.
Evet.
<laughs>
<laughs> Vallahi sushi'ye benziyor. Yemin ederim sushi'ye benziyor.
Aynen.
Hatta bir de şöyle göstereyim, tam benziyor. Hatta bunu bir keselim biz şu fazlalık yerleri.
Keselim. Ben bunu Madagaskar'da <laughs> yaptığımda ilk pestil dut değildi. Ondan sonra ama içindeki balığı ben balina koydum. Balina koydum. Pirinç yerine bunda bulgur kullanırsanız aynı tadı vermeyebilir. Daha farklı oluyor.
Şimdi işin geldik aslında en zor kısmına.
Evet abi, yavaş.
Bu da sushi dilimleri yapmak kısmı.
Aynen.
Bunu kesmesi bayağı zor olacak.
Yavaşça abi. O da yavaşça.
Açılma lan! Açıl.
Açılma! Altına yapıştır. Çift taraflı bant alayım mı?
Ya oluyor aslında bir şekilde. Biraz daha iyi yapsak.
Bence biz bunu yiyelim.
Hı.
İkimiz beraber yiyelim bunu. Bir tane de...
Olmaz. Hayır, bir tane daha yapacağız canım. Olur mu öyle?
Tamam işte bir tane daha yapalım onu çocuklara.
Olmaz öyle. Evet, gerçekten biraz zor oldu ama kesmeyi başardık iki tane dilimde.
Çok zor kesiliyor ya. Pestil yapışmıyor çünkü arkadaşlar. Bizi bayağı bir zorladı.
Ya ben sushi normalde soya sosu seviyorum. Ondan vazgeçmeyerek yine bir soya sosuna ben banacağım. Sen biliyorum ki chopstick'le aran çok fazla yok. Çatal bıçakla yapabilirsin ama çok mundar etme. İstiyorsan ben çat diye al bence.
Ben direkt elimle tutup atacağım abi ya.
Ben chopstick yerine çöp şiş kullanacağım.
Burada bile neler etti bana.
Dağıldı be.
Elinle alacaksın abi.
Elimle alacağım abi, dağıl.
Elinle alacaksın. Ha neymiş? Cöpsüzlükmüş ha.
Soya sosu hayali de bitti şu anda benim için. At at.
Anlamıyorum ki.
Niye anlamıyorsun? Anlayacak bir şey yok mu lan? Bayağı kötü oldu yani bence.
Ha?
Çok kötü oldu bence.
Ne? Neden bunda Tayland tadı geldi? Ton balığı da mı o zaman Melih? Ton balığı bizim ton balığı değil mi Melih?
Arkadaşlar normal pilav ve ton balığı kötü olmaz ama nedense bir kötü bir kombinasyon oldu burada ya. Fırat yapma yapma. Beğendin mi sen? Beğenmedin. Yani
Paketi versene ya.
çok zor durumda kalsan belki yersin ama ben olmadı bence. Kötü bir kombinasyon oldu.
Kayıttan çıkınca vereceğim şimdi ben. Melih'e bir puan vereyim, geliyoruz arkadaşlar. Tamam.
Sushi. Sushi zamanı. Sushi time. Görüntü fena değil ya. Bayağı sushi gibi yani. Böyle hani biraz malzemeden çalınmış sushi gibi.
Yani kokoreç pişmeden önceki hali.
Sushi gibi.
<laughs>
<laughs> Nasıl lan? Böyle bir şey değil ki kokoreç.
Yani neyse.
Yalnız ben soya katacağım buna. Sen muhtemelen istiyor musun soya?
Koy abi koy. Bu zaten bu dakikadan sonra herhalde artık nereye gideceği belli değil.
Oh. Koyayım mı?
Koy.
<laughs> Ne Hadi bak şey davrandım.
Üf.
Ben o topa da girmeyeceğim.
Oo.
Abi çünkü bu şey yapar yani.
Oo büyük büyük. Oo.
Buyur buyur gel.
<laughs> Okaner inanmıyorum sana. O çok büyük. Bir de kaçıyor buradan.
Göm, göm. Hiç acıma.
Ah!
Ez. <laughs> Diyor. <laughs> Şaka.
Ağzımdaki tat değişsin diye soya sosunu içtim ya.
Ben bunu yerim. Yiyorum da zaten. Benden nefret ediyorsunuz ama ben bunu yerim yani.
Ben zaten ton balığını abi normalde de böyle sevmem. Yani açıkta da yemem yani. Ekmek arasında falan böyle domates salatalıkla yerim falan. Olmaz abi bu.
Bence <laughs> olmuş, ben yerim bunu.
Hayır.
Hatta yosun yerine bu bir enteresan bile olmuş. Bence Japanlar da denesin bunu. Uzak Doğular da denesin.
Ay pestil güzel bir şey de. Ton balığı pilav.
Bence hiç de fena değil ya. Gayet nedense hoşuma bile gitti yani.
Hayır.
Artık hoşuma gittiği için özür dileyecek noktaya geldim.
Ne diyorsun Fırat'cığım arkadaşlarımıza?
Vallahi bizimkiler şaşırtmadı beni yani. Yamyamlar. Ya Okaner zaten arkadaş yani en son bizi yiyecek herhalde. Adam yedi ya, keyifli.
Hakan ne diyorsun?
Bak özendim Okaner yerken, lan ben de böyle yiyebilirim. Hakan yani son noktayı şurada koydu. Soyaya dikti ya kafaya.
Evet.
Kardeşim salatanın suyunu hani içersin ama onda bir ekşili bir şey vardır, seversin.
Soya sosu içti yani adam. O kadar kötü diyor. Peki ne diyorsun? Oha ne verelim?
Kanka ben az oha veriyorum buna ya.
Az oha verelim.
Ben az oha.
Türk Japon sentezine, Türk sushi'ye az oha veriyorsun. Az oha.
Hadi orta mı vereyim?
Hadi orta oha ver be.
Orta oha verelim.
Orta oha verelim.
Doğru.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak istediğin zaman nasıl ağlayabilirsin gibi vücut ipuçlarını burada derledik. Tam buradan görebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.